Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir gün rüyasında görüyor. Rüyasında kimi görüyor? Hazreti Hamza ile Hazreti Cafer'i görüyor. İkisi de ölmüş. Ahirete gitmişler. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem baktı ki onlar cennette oturuyorlar. Önlerinde diyor bir masa. O masaya ne var? Yanlarına zebercetten tabaklardan, cennetin o tabakların isimlerinin biri de budur. Bir tabağın içinde diyor, içerisinde yiyorlar, sonra ne yiyorlar? İncir yiyorlar. Ama bizim dünyadaki yediğimiz bu incirlerden değil cennetinkiler. Bunlar yabanıları. Hakikati her meyvanın hakikati nerededir? Cennettedir. Mesela insanoğlu dünyada İslamiyet'e, Kur'an'a, şeriata, tarikate hizmet veriyor, veriyor. Ne kadar dünyada bunların karşılığında manfaat görürse, bunların karşısında dünyada gördüğü manfaatların hadsiz hesapsızını ahirette görecekler. Ayet-i kerimeler. Mesela bir insan ibadet yapıyor ama ibadetin zevkine tatmıyor, bilmiyor, haberi yok. Yani üstünden bir ibadet yapıyor. Ama Müslümandır. E biri de öbürü de yapıyor, ihlasla yapıyor. İtikatla yapıyor. Haram yok işin içerisinde. Hepsi helalla yapıyor. İkisi de İmam Rabbani Hazretleri ne buyuruyor? Mümindirler, Müslümandırlar. İkisi de cennete girecek diyor. İkisi de yani cennette sureten ibadet yapan, hakiki ibadet yapanların her ikisi de cennete girecekler. Fakat ben bunu mektubatta gördüğüm zaman çok acayibime gitmiştir cemaat. İmam-ı Rabbani Hazretleri Kuddise Sirruhu diyor ki, dünyada ibadetin suretinde işleyenler cennetin sureti var diyor. Suretinden istifade edecekler.
Hakikat ibadeti yapanlar da cennetin hakikatinden istifade edecekler ve açıklıyor. Diyor ki, arz ettik ya, her ikisi de Müslümandır, ibadet ehlidir, cennete giriyor, girecek. Ama birisi cennetin suretinden istifade edecek, o biri hakikatinden. Şöyle açıklıyor onu. Düşünün diyor. Bir tabakta, bir tepside yapılmış bir baklava var. Gayet güzel, nefis ustası yapmış bir baklavayı. Getirmiş, iki kişinin önüne koymuşlar. Kaç çatalları vermişler. Buyurun yiyin demişler bu şeyden, baklavadan. Yiyin ikisine de. Birisi yiyor, diyor ki, başlıyor ağzını burnunu o yana bu yana eğmeye. Diyor ki bu hiç baklavaya benzemiyor diyor. Öbürü yiyor. O da diyor ki sen ne diyorsun? Haza baklava, haza usta. Bunu ne kadar güzel yapmış diyor. Büyük insan ne güzel benzetme yapmış. İşte diyor, dünyada ibadetin suretini yapanlar cennetin suretinden istifade edecekler diyor. Neye benziyor diyor? Birisine, ikisine de verdiler çatalı buyur dediler. Birisi kırk derece ateşi var, hasta. O ne yese toprak geliyor ona. Ama bak, kusur baklavada değil, kusuru kendisinde. Baklavanın gerçek baklava oluşunu kim ispat ediyor diyor? İbadetin hakikatini dünyada yapanlar ispat ediyorlar. Hayır diyor. Bu haza ustası tarafından yapılmış diyor. Allah'ımız inşallah hepimize ruzu mahşerde bu dünyada işi hakkıyla anlayıp orada da hakkıyla istifade eden kullarından eylesin. Değerli müminler, şöyle bir düşünelim. Ahirette bu nimetlerin böyle üstün sevaplarını alan kişileri göreceğimiz zaman ve o üstün nimetlere layık olanları gördüğümüz zaman kesinlikle herkes ne yapacak? Herkes diyorum bakın.
Ah ben de dünyada böyle yapsaydım diyecek değil mi? Ama dünyaya dönüş yok. Dünyaya bir daha gelme yok. İşte onun için burada işi halletmeye çalışalım. Bu hepimiz beraber. Ne diyor? Hazreti Hamza ile diyor Hazreti Cafer'i gördüm ki önlerinde diyor masa. O masada diyor yemek yiyorlar Hazreti Hamza. Önlerinde zebercetten bir tabak içinde incir yiyorlar gördüm. Efendimiz buyuruyor. Yiyorlar. Sonra o tabak gidiyor, üzüm tabağı geliyor önlerine. Baktım Hazreti Hamza ile Hazreti Cafer'in yiyecekleri nimet değişti. İncirden üzüme döndü. Biraz sonra diyor gördüm ki Hazreti Hamza ile Cafer'in tabağında hakiki hurmalar geldi diyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem sordum onlara diyor. Hazreti Cafer'le Hazreti Hamza'ya sordum diyor onlara ki ne sordular acaba? Hangi amel ile bu mertebeye ulaştınız? Dikkat edin. Uyumayalım cemaat, kadınlar, erkekler, Müslümanlar. Peygamberimiz bakın o üstün nimetlere nail olan kullarına Allah'ın soruyor. Bu nimetlere, bu amellere nerede nail oldunuz? Nasıl, ne yaptınız da dünyada? Her ikisi de ne diyor? La ilahe illallah Muhammedur Resulullah kelimesini çok zikrederdik diyorlar. İşte elimizde. Elimizde. Vaiz ediyoruz, vaiz dinliyoruz. Elimizde bu. E ahirette böyle Firdevs-i Ala'da şerefli kul olmak istiyor muyuz? Sorsalar ne dersiniz? İstiyoruz. Yolu nereden geçiyor? Şimdi işte dünyadayken bu amele devam edelim inşallah. Sonra yine Efendimiz sormuş onlara. Sonra hangi iş ile sordum diyor onlara, bu amele, bu nimete ulaştınız. Dediler ki senin üzerine selevat-ı şerife getirmekle ulaştık bu nimete. Efendimizin üzerine çokça selevat-ı şerife getirmekle.
Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin devrinde, zamanında Medine-i Münevvere'de selavatın fazileti için bu mübarek günde bunu ifade ediyorum, anlatıyorum size. Diyor ki Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Medine-i Münevvere'de bir gün ikindi namazını kıldırdı. Namazdan mescitten çıkıyorlardı sahabe-i kiramla beraber. Birisi elinde bir devenin ipi, yıları, deveyi çeke çeke mescidin kapısına getiriyor. Efendimiz de sahabe-i kiramla beraber mescitten çıkıyorlar. Deveyi getiren kişi Efendimiz'e şöyle bir acı hitap etti. Dedi ki, ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, sallallahu aleyhi ve sellem, senin bu insanlara öğrettiğin din bunu mu emrediyor? Efendimiz, hayrola, ne demek istiyorsun sordu. Bak dedi, şu devemi görüyorsun. Ne olaylar olmuş cemaat-i Müslümin. Evet, bu benim malım. Ama sana iman eden senin sahabilerinden bir tanesi bunu almış, sırkat etmiş, çalmış bunu gece ve gördüm ki pazarda bununla yük taşıyor. Çaldığı devemin çalıştırarak çoluğunu çocuğunu bununla geçindiriyor. Sen bunu mu emrettin bunlara? Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem onunla bu bunu konuşurken biraz sonra garip bir sahabi geldi. Geldi sahabi, dedi ki nefes nefese, ter içinde, koşa koşa, bağrı açık geldi. Ya Resulallah dedi, bu deve benimdir dedi. Bu adam dedi zorla bunu elimden aldı dedi. İş ne acayip değişti bak. Deve bir, sahibi iki. Biri Yahudi, biri Müslüman.
Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam sahibi şeriat tabi hüküm verecek. Hüküm vermek için her ikisine de dedi ki yani deve bir, sahibi iki olunca Yahudi'ye dedi ki sen iki şahit getir bu devenin daha önce senin olduğuna dair. Müslümana da dedi ki sen getir, sen de şahit getir. Müslümanların halları çok garip cemaat-i Müslüman. Çok garip. Yahudi gitti, bir an önce buldu iki tane münafık getirdi. Efendim buna Müslüman daha gelmemiş. Geldi o münafıklar. Münafıklık kolay. Zevk veriyor çünkü. Nifak. Münafıklık niye eder insanlar? Tat veriyor onlara. Yalan niye söylüyor? Tat veriyor onlara. Allah korusun. Allah muhafaza etsin. Allah'ım ruzu mahşerde bizi sizi tanıdığımız, bugüne kadar tanıdığı, bizi tanıyanları, bizim tanıdıklarımızı Ya Rabbi, münafıklık sıfatıyla mahşerde birbirimizi birbirimize gösterme Ya Rabbi. Halis muhlis olarak göster Ya Rabbi. Adam gitti Yahudi buldu iki tane münafığı getirdi. Dediler ki münafıklar bu deve bu Yahudinindir. Bekliyorlar. Müslüman gelecek. Bekle, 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 bekle. Hayli zaman geçtikten sonra Müslüman o garip tek başına geldi. Hakikaten böyle oluyor cemaat-i Müslüman. Şurada bir olay olsa bakın. İmam haklı olsa orada. İnanır mısınız? Şeriatçı Müslüman birisi haklı olsa, konu eğer mahkemeye intikal etse, yanlarında olan o Müslümanlar gidip de şahitlik etmek istemiyorlar Müslüman için. Şahitliği örtüyorlar. Geldi Müslüman, yanında kimse yok. Efendimiz buyurdu ki, şahitlerin nerede? Ya Resulallah dedi, bulamadım. Bulduklarımda gelmediler. Şimdi sahibi şeriat Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem hüküm verecek.
Bakın, hükmü nasıl verecek? Nehnu nehkumu bizzevahir. Peygamberler biz zahirde hükmederiz. Yahudi getirdi iki tane yalancı şahidi. Müslümanın şahidi yok ama Allah katında indinde deve Müslümanın. Ama şahitlik yüzünden peygamberin de fetvası Yahudi'ye verdi deveyi. Fakat Müslümanın Allah'ı var ya, Celle Celaluhu. Şimdi buradaki incelik şu. Yani Müslüman kendi malı, öz malı ile sirget ettiği, çaldığı Yahudinin malının hükmünü münafıkların şahitliğiyle verildi. Ne olacak? Şimdi Müslümanın da kolu kesilecek. Ya daha derinleşti iş. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam deveyi verdi Yahudi'ye. Deve giderken Müslüman bir çare kaldı. Kaldırdı ellerini. Allah'ım dedi, bu devenin kimin malı olduğunu sen biliyorsun. Ben beceremedim. Müslüman kardeşlerim gelip de bana şahitlik etmediler. Rabbim ne olur sen benim şahidim ol. Bu deveyi Efendimiz'e dedi ki ya Resulallah, bu deveyi çağır, geriye çevir, sor buna, sen Allah'ın Resulüsün. Allah seni kırmaz. Efendimiz çağırdı Yahudi'yi, deveyle geldi mescidin kapısına. Efendimiz evvela bir kelime-i şehadet getirdi bütün sahabeye, hep beraber getirelim. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü getirdiler. Ve ey deve, Allah için konuş, doğruyu söyle, sen kimin malısın? Deve de bir kelime-i şehadet getirdi. Ya Resulallah dedi, ben bu Müslümanın malıyım. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam, selavatın üzerine söyledim size bunu. Efendimiz sordu ona, ey mümin, ey Müslüman, sen hakikaten olağanüstü derler ya, bir olay cereyan etmiş de, olağanüstü olmamış bir şey. Sen ne ibadet yaparsın ki Allah senin hatırına bu hayvanı konuşturdu? Dedi ya Resulallah, ben her gece yatağımın kenarına gelirim, senin ve bütün peygamberlerin üzerine Büyük selavatı on defa getirmeden asla uykuya başlamam. Efendimiz buyurdu ki, bunun için Allah seni kazandırdı. Biz de hep beraber bir selavat götürelim. Götürelim mi Osman Hoca? Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala cemi'il enbiyai vel mürselin. Selavatullahi ve selamuhu aleyhim ecmain.